Hadi çintarcılar, çintarcılar hadi gidelim.
Evet, hala nereye gidiyoruz? Çıntar'a gidiyoruz. Şu an buranın tam çıntar vakti. <laughs> Bakalım ne kadar bulacağız. Ne buldun yenge? Ne getirdin? <laughs> Çıntar dolduracağız mı buna?
Çıntar dolduracağız.
<laughs>
Nergiz'e gittiğimizde Nergiz dolduracağız.
Aa, süper bu. Tamam. <laughs> Ekmeklerimiz de hazır. <laughs> Emin abi nereye gidiyoruz?
Çintara.
<laughs> E, ne kadar bulacağız?
Bir araba dolusu.
Vallahi hayaller yüksek de <laughs> gerçek mi olur bilmiyoruz artık.
Kuru ekmek yiyip de gelebiliriz. <laughs>
Halam ya sen de git git.
Dokuz kişiyiz. <laughs> Üçümüz şu an. Ayfer halam, annem, ben bagajda. <laughs> Diğerleri önde gidiyor. Bizi almadılar.
Diğerleri ipte gidiyordu.
Diğerleri V I P'te gidiyor. <laughs> Geldik. <laughs> Bugün burası on altı dereceymiş. Ankara ama dört derece. Oo, buradan nasıl geçeriz şimdi? Hoppa. Ben şu an video çeken konumdayım. Bulduklarında bana haber veriyorlar. <laughs> Ay şu an her yer çalı. <laughs> Yenge dur geliyorum. <laughs> Oo. Ay kafam. Göster Sadık, hadi gideceğim ben. Çabuk. Her yer çağırıyor. Herkes çağırıyor beni. Ver. Ya, ellerim batacak ama. Yenge geliyorum. Oy düşüyorum da. Aynı yerde bir tane daha.
Hı.
Süper kopar.
Hı.
<laughs>
Çift oluyor.
Emin abi kaç tane buldun?
Bende bir şey yok.
Ben de bunu buldum. Bununla da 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 karıştıracağım.
Çıntar yeri he?
Bu çorbalarda kullanılıyormuş. Çıntar bulamadım şu an için ama bari bunlardan toplayayım ben de. Çorbalar atarız.
Bak işte Merve şöyle kaldıracak mısın? Altından çıntar çıkacak.
Oy.
Bir şey çıkmayacak bir şey yok. Boşmuş taş çıkıyor.
Şimdi size bulduğumu göstereceğim. Bu <laughs> göçecek. Şimdi her çıntar çıntar değildir. Bu zehirli olanı bunu almıyoruz. Burada da kozalaklar var. Ne kadar çıktıysak artık. İçinde fıstıkları yok ama. Attık. Saçım başım da resmen dağılmış durumda. Çalılara takılırken. Böyle gideceğiz artık. Ben o kadar aradım aradım. Bir tane e, elli kuruş büyüklüğünde buldum. Bir tane de aa dedim burada biri düşürmüş.
Ben düşürmüşüm. Ben seni Merve alsın arkamdan diye
Şey, halayı da buldum.
Halamın düşürdüğünü bulmuş.
bıraktım gittim.
<laughs> Hala nasıl buldunuz bunları?
Ben iki tane önden buluyorum. Ayhan enişten arkadan kazıyor, deşiyor.
<laughs> Yani bunların hepsini genelde bulan eniştem mi olmuş oldu?
<laughs> Evet. Ben iki Ayhan enişten beş, altı. <laughs>
Buradalar.
Evet.
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Altın mı, çıntar mı?
Altın değerinde bu.
<laughs> Hala
Altın değerinde çıntar.
Koala yiyen olmadığından yok.
senin nasıl?
Benim.
Bu kadar mı? Halam galle bulmuş.
Evet. Galle ile karışık.
Yenge senin nasıl?
Toprak şurada.
Hasat. Sen de mi kuşkonmaz buldun?
Çok ağaçlar oluyor.
Hoş konmaz.
Ağacın iki ağacın ortasında bir ağaç daha var.
Bir tane.
Mesela onu da şeyde.
O da atıyorsun ama bekle.
Yenge sana da sorayım. Çıntar mı altın mı?
Altın. Tabii ki de altın.
<laughs> Hala sana da soruyorum. Çıntar mı altın mı?
Tabii ki de altın.
<laughs>
Kadına böyle şeyler sormuyor.
Emin abi sen hiç aramadın. Sen direkt altıncısın herhalde.
Ben dolaşmaya geldim.
Aynen.
Piknik de yapacağız. Helva var burada. Şurada taze fasulye yemeği varmış. Şu ne? Eee, peynir.
Şimdi ikinci bir yere geldik. Bakalım burada ne kadar bulacağız. Bulursam diye bir de yanıma poşet almıştım. Hiçbir şey bulamadan arabaya doğru gidiyoruz. Aa, çalıların içerisinde. Kaç tane buldun?
Üç.
Ben kaç tane buldum? Bir buçuk. <laughs>
Girişte ilk buldum. Ve bitti. Bir daha bulamadım.
Onun resmini çektim zaten. Videosunu çektim, ekleyeceğim.
O kadar. Dedim diğerlerini de gerisi bulsun.
Bitirmeyelim.
Gösteriyorum burayı.
Bitirmeyelim mi? <laughs>
Aynen bitirmeyin dedim.
Annem de şurada. Anne neredesin? <laughs> Nerede bilmiyorum da <laughs> görünmüyor. Ne kadar bulduk anne?
Bir kilo. Halana sor bir de.
<laughs> Hala ne kadar bulduk?
Halam hiç bulamadım.
Pazardan.
Pazardan alacağım, buldum diyeceksin.
Enişte ne kadar?
Yeter işte, daha iyi.
Bu bu iyiymiş.
Tabii canım.
İyi mi böyle?
Harakiri bu.
Eniştem geldi. Topladı gitti.
Ben etmedim. Bağış bağış. Yeni cami, eski cami, orta cami. Yok mu arttıran? <laughs>